Türkiye'yi sarsan deprem felaketinin ardından yaralar sarılmaya devam ediliyor. İki büyük depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ta afetzedeler konteyner evlere yerleştiriliyor. Enkaz kaldırma ve hasar tespit çalışmaları da sürüyor.
Yıkıma neden olan iki büyük deprem Türkiye'yi derinden sarstı. Depremin merkezi Kahramanmaraş'ta felaketin izlerinin silinmesi için yoğun mesai var. Barınma acil ihtiyaçların başında geliyor. Kurulumu tamamlanan konteyner evler depremzede aileleri ağırlamaya başladı.
Buraya geldik. Öyle içeriye baktık, beğendik. Böyle geldiler, eksiklerinizi sordular bizim. Biz de hikaye kitabı istedik kardeşimle. Onlar da getireceğiz dediler.
Kahramanmaraş'ta afetzedeler bir taraftan geçici barınma ihtiyaçları karşılanmak üzere konteyner evlere yerleştirilirken diğer taraftan boşaltılan bölgelerde enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor.
Hasar tespit çalışmaları için de yoğun çaba gösteriliyor.
Çocuğumu bıraktım, ailemi bıraktım. Kardeş ülkeye psikoloji yardım için geldim. Gözlerimiz doldu. <laughs> Biz hep sizin yanınızdayız.
Azerbaycanlı askerler de psikososyal destek için sahadaydı. Aynı zamanda psikolog olan 4 kadın asker çadırları tek tek gezerek afetzedelerle yakından ilgilendi. Her yaş grubuna özel destek sağladılar.
Bizim bütün Azərbaycan ürəyi buradadır. İnsanların yanında olduq. İndi də bir-bir gəzirik. Bu çadırlara məşğullaşmış insanlara psixoloji yardım göstəririk. Biz bir qardaş ölkəyə gəlmiş. Yəni biz burada başqa bir ölkə yox, biz öz ölkədə, öz ölkəmizdə kimi hiss edirik. Bu istiliyi, bu doğmalığı hiss edirik. Ürəyimiz, canımız sizinlədir. İnşallah əlimizdən gələn hər bir köməkliyi göstərəcəyik.
Hastanede kalan depremzede çocuklar da unutulmadı. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Sütçü İmam Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde çocuklar için etkinlik alanı oluşturuldu.
Burada yaptığımız etkinlikleri yatak başına taşıyoruz. Yatak başına bir masamız var, hasta masamız. Orada çocuğumuz o gün ne istiyorsa, kitap okuyalım diyorsa kitap okuyoruz. Okuma yazma bilmiyorsa ona ben kitap okuyorum. Şarkılar söylüyoruz, sohbet ediyoruz.